Şekerim ikinci evimiz gibi oldu Aska Otel.
Vallahi ikimiz
Ama her gelen bayılmıyor mu otele? Ne diyorlar?
fevkalade bir otelde. Çok temiz bir kere.
Ha?
Pırıl pırıl.
Çok temiz değil mi? Yemekler de çok güzel.
Her şey güzel.
Servis, çocuklar.
Çayı, servis. Hepsi, hepsi güzel.
Şahane.
Fevkalade.
Hele manzara.
Manzara harika.
Şahane, yok böyle bir şey. Sıcak yer canım, baksanıza. Evet. Zaten bir yeri şelale beğendiyse çok huysuz olduğu için.
Orası güzeldir.
Efendim?
Ben beğendimse orası güzeldir.
Herhalde be şekerim.
Baksana perdelerin güzelliğine.
Hay maşallah.
Güzeldir.
Efendim?
Ben beğendimse orası güzeldir.
Herhalde be şekerim.
Baksana perdelerin güzelliğine.
Hay maşallah.